Doğru mu söylüyorum acaba?
Doğru söylüyorsun bence. Hayatta da böyleyim. <laughs> Anlayamıyorum.
Yani nasıl anladım bunu ya?
Salladım. Bir insan neden bunu tutar ki evinde yani?
Zaten öndeyim, sana birazcık avans vermeye çalışıyorum şu an ama. Merhabalar. Nasılsınız? Bugün Elif'le beraber tekrardan sizlerin karşınıza geldik. Güzel bir video çekmeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi yine yüksek prodüksiyonlu ama düşük bütçeli şeylerimizle beraber bir video oluşturmaya çalışıyoruz. Bu yüzden bizi takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan da ve YouTube'dan da abone olmayı tabii ki unutmayın. Şimdi bu şeyleri, hatırlatmaları yaptığımıza göre videomuza başlayalım. Elimizde ürünler var. Bu ürünleri işte anlatıp yalan mı veya gerçek mi olduğunu bilmeye çalışacağız.
Yani.
O zaman başlayalım mı videoya?
Başlayalım. Ne yapalım artık?
Haydi bakalım.
Doğaçlama gelişsin bakalım.
O zaman şimdi gözlerini kapatabilir misin? Ben buradan izleyicilere şey göstereyim. Evet. Evet, benim şu an hazırım. Anlatmaya başlıyorum. Açabilirsin gözlerini. Elimde benim bir tane kol var. Bu kol böyle her şeyi yapmaya yarıyor. Genelde insanlar bununla oyun oynuyor. Daha çok PlayStation'da kullanılan bir oyun kolu bu. Bu oyun kolu böyle üstünde tabii anlatabilirim istersen, hani kafanda canlandırmak için, ama zaten bildiğimiz normal bir oyun kolu bu.
Ben soru soracak mıyım?
Ama bunun bir tek bir şeyi var. Bu bilgisayarda bağlanılabiliyor. Sanırım bütün kollar bilgisayara bağlı ama bu biraz düşük bütçeli kollardan.
Biraz böyle tık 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 diye vursana ona.
Hemen hemen hemen.
Yalan söylüyorsun ya.
Yalan mı söylüyorum?
Yalan söylüyorsun.
<laughs> Yalan mı?
Böyle bir ses çıkmaz ondan. Yalan.
Yalan mı söylüyorum? Son karar mı?
Yalan söylüyor bence. Yalan söylüyorsun.
Tut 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 tut. Geliyor o zaman.
Yalan.
O zaman
Ya.
gerçek. Yani direkt dümdüz söyledim yani.
Ben yapayım şimdi.
Sen yap, evet.
Şöyle.
Gözüm kapalıyken umarım çok kötü durmuyorumdur.
Tamam. Tamam.
Açayım mı?
Tamam aç. Aç.
Açıyorum. Tamam, açtım.
Aç.
Uf. Gözlerim.
Elimde olan şeyle saçlarımızı topluyoruz. Bunun küçük versiyonları var, büyük versiyonları var, lastiklisi var. Sonra böyle pıt pıt konulmalı var.
Bence doğru söylüyorsun çünkü aklına gelebilecek bütün toka şeyleri çok basit bir şekilde anlattın. Bence kesinlikle doğru söylüyorsun.
Doğru.
Oh, işte bu be.
<laughs> Doğruydu.
İşte bu be. İşte bu. O zaman sıra bende. Şu an 1-0. Şuraya 1, buraya da 0'ı koyalım. Evet. Gözlerini kapat o zaman. Hazırım. Şu an benim böyle bir tane kutum var. Bu kutunun içerisinde kalemler var. Yani üzerine uhu falan da koymuşum. Açacak da var. Ondan sonracığıma böyle dışı mavi. Dışı tahta bu arada. Böyle tahta, böyle kutu tahta düşün.
Senin öyle bir şeyin olacağını düşünüyorum.
Böyle içinde kalemler var. İşte açacak var.
Bence yalan söylüyorsun şu anda. Çünkü senin böyle bir şeyin olacağını düşünmüyorum.
<laughs> Son kararın mı?
Yalan söylüyor yine. Yalan ya.
Ama çok güzel anlatmıştım ya.
Evet. Bayağı inandım.
Nasıl anladın ya bunu?
Bunu göster.
Ne oldu? Efendim bir şey diyorlar, bir dakika. İzleyiciler bir şey söylüyor. Aa, çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. İyi ki sizler de varsınız. Çok teşekkür ederiz. Açayım mı gözlerimi?
Aç. Bu böyle bir kutu, tamam mı? Ben bunun içine makyaj malzemelerini koyuyorum mesela. Ama bunu insanlar şey de yapabilirler. Başka bir şeylerini koyabilirler. Yani takı koyulabilir. Gözükmesini istemeyeceğin şeyler konulabilir.
Hmm.
Kağıttır bunlar vesaire.
Peki bir kalem kutu gibi mi?
Ya daha büyük.
Rengi ne?
Benim rengi mesela şey, renkli böyle. <laughs> Bayağı renk var.
<laughs> Yalan söylüyorsun.
Yo, söylemiyorum gerçekten. Bak istersen sesini.
Yalan söylüyorsun. Aa, bu ne, böyle kutu mu olur? Tahtaya vuruyorsun. Hayır. Yalan söylüyorsun ya.
Bak.
Yalan söylüyor. Yok yok, ben hayır, rengini ne dediğimde bunu direkt söyleyebilmen lazımdı bence. Renkli bir şey. Ya olabilir ama bilmiyorum, bana yalan söylüyorsun gibi geldi. Eminim, son kararım benim.
Doğru bildin.
İşte bu neydi peki? Ürün neydi?
Saatti.
Saat miydi?
Tamam mı?
Tamam. Şimdi bu ürünü, tamam mı? Bu ürünü her yerde bulabilirsin. Ve genelde sana bunu Matrix'le anlatırlar.
Gözlük.
Ha evet, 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 evet. Bayağı bildin ya. Bu gözlüğümüzün istersen rengini falan da anlatabilirim sana. Hani siyah.
Şu an nerede tutuyorsun onu?
Efendim?
<laughs> Yalan söylüyor. Nerede tutuyorsun onu?
Nerede tutuyorum? Şu an tam karşımda.
Yalan söylüyorsun ya.
<laughs>
Yok ya, değil ya da ben anlayamıyorum. Hayatta da böyleyim. <laughs> Anlayamıyorum.
Yani
Kırabilir misin onu şu an?
kıramam, niye kırayım? Gözlük yani sonuçta. Doğru mu söylüyorum acaba?
Doğru söylüyorsun bence. Yalan söylemiş ya galiba. Ha, doğru söylemiş. <laughs> Bir insan neden bunu tutar ki evinde yani? Anlayamıyorum.
Nasıl anladım bunu ya?
Salladım. Tamam.
Tamam.
Aç gözlerini. Tamam. Şimdi bunu insanlar kıyafetlerini asmak için kullanıyor.
Evet. Hı hı. Askılık yani. Hı hı. Peki plastik mi?
Büyük olabilir, sonra ikili olabilir. Evet, plastik.
Zaten öndeyim, sana birazcık avans vermeye çalışıyorum şu an ama. Bence yalan söylüyorsun ya.
Neden öyle düşündün şu anda mesela?
Bence yalan söylüyorsun çünkü şimdi dedim ki şimdi askılıksa tahta da olabilir, plastik de olabilir ve ben sana direkt plastik mi diye sorduğumda evet evet falan yaptın. Bu yüzden ben yalan söylediğini düşünüyorum. Ya tabii doğru da olabilir ama bence yalan söylüyorsun.
Ya ne? Nereden anladın?
Son karar, son kararım. Nerede bakayım bir?
Doğru söylemiştim.
Oo.
Doğruydu. Üzgünüm.
Üzüldüm şu an ya. Ya o zaman kim kazandı şimdi? Berabere mi oluyor yoksa? Ben bir tane bilemedim, iki tane bildim. Sen iki tane bilemedin, bir tane bildin.
Ben hiç hatırlamıyorum bile.
Gözlüğü bildin.
Ben gözlüğü bildim, feneri de bildim.
Aa, sen iki tane bildin. Ben de iki tane bildim.
İki tane bildim.
Berabere o zaman. Ya gördüğünüz gibi bugün de böyle bir içerikle karşınızdaydık. Umarım beğenmişsinizdir. Karantinada günlerimiz, evde geçirdiğimiz günlerimiz böyle geçiyor değil mi Elif? Senin nasıl yani, keyifli oluyor değil mi böyle? En azından başka şeylerle uğraşmış oluyoruz.
Evet, video çekmek güzel oluyor ya. Başka bir şey yapacak bir şey yok çünkü. Çok sıkıcı oluyor yoksa.
Kesinlikle. Evde olduğumuz için de hani içerik sıkıntısı aslında çektiğimizden değil ama daha keyifli içerikleri bu karantina dönemi geçtikten sonra çekeceğimizde söylemek ister misin arkadaşlar?
Evet, biz genel olarak yani vlog çekmek için başladık aslında. Ama garip şeylere dönüştü yani içerikler. <laughs> Vlogdan hariç her şeyi yaptık. Yani şu an istediğimiz gibi gidiyor mu dersek bence video olarak, video fikirleri olarak istediğimiz gibi değil.
Evet.
Çünkü ben vlog tarzı şeyleri daha çok severim. İzlemeyi de daha çok eğlenceli olur diye düşünüyorum.
Yani eğlenceli videolarımız gelecek. Daha güzel videolar, çok güzel fikirlerimiz var. Bunların hepsi gelecek. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Çekiliş de unutmuyoruz bu arada. 1000 abonede güzel bir çekiliş yapacağız. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.